Merhaba arkadaşlar. Matematik tarihi, matematik hikayeleri, akıl ve matematik oyunları ile hikaye sorularının yer aldığı Coşkun Öksüz Matematik kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bugün size hikaye sorulardan yedincisi olan fırın sorusunu anlatacağız. Evet, Emirhan, fırın sorusu neydi?
Şanlıurfa'da fırıncı olan Ahmet Bey her sabah saat 5'te fırınını açar. Bu iş tam 10 yıldır yapan Ahmet Bey evli ve 4 çocuk babasıdır. Çocuklarından ikisi onunla beraber fırında çalışmaktadırlar. Çocuklarına fırın ekmeğinin inceliklerini ve Urfa yöresine özgü birçok yemek ve fırında nasıl yapacağını da çok güzel bir şekilde öğretmektedir. Sabahın ilk ışıkları ile beraber Urfalı çocuklar, kadınlar ve yetişkinler fırının önüne toplanıp ekmek almak için beklemeye başlarlar. Ahmet Usta çok iyi ekmek yaptığı için ona yoğun bir talep vardır. Tabiri caizse müşteri yığılması olmaktadır. Her sabah ekmekleri 40 kuruştan satmaktadır. Ahmet Bey o yıl yaşanan kuraklık nedeniyle buğday üretiminin azalmasından dolayı buğdaya zam yapılmış. Fırıncı Ahmet Usta'nın aldığı una da bu zam yansımıştır. Ahmet Usta zam olmadan önce belirli bir miktar parayla her çuval fiyatı 40 TL olan 100 çuval un almaktaydı. Fakat zamdan sonra aynı parayla un almaya gittiğinde ancak 80 çuval un alabilmiştir. Ahmet Usta'ya yine eskisi gibi 40 kuruş satamayacağını, çünkü bu şekilde devam ederse bu işi yapamayacağının farkına varmış ve ekmeğe belli oranda zam yapmayı düşünmüştür. Ahmet Bey zam yapılmadan önce ekmeği 40 kuruşa satarak ona verdiği paranın yarısı kadar kar elde ediyordu. Zam yapıldıktan sonra 40-80 çuval verdiği paranın yarısı kadar kar elde etmek için ekmeği kaç kuruşa satacağını düşünmüştür. Ayrıca zam yapmadan satışa devam ederse karının yüzde kaç olduğunu bulmuş ve bunlar arasında karşılaştırma yapıp ekmeğe zam yapmanın daha doğru olacağını anlamıştır. Burada nasıl bir yol izlemiştir?
Evet, bu hikayeyle ilgili görüş ve düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Bu da bir araştırma sorusudur. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.